Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kedi dili bisküviden tiramisu tarifi vereceğim. Vereceğim bu tarifle tam kıvamında çok pratik tiramisu hazırlayabilirsiniz. Öncelikle muhallebisi için bir litre sütün içerisine bir su bardağı şeker, dört yemek kaşığı un, bir adet yumurta sarısını koyup güzelce karıştıralım, pişmeye bırakalım. Muhallebimizi pişirdikten sonra oda sıcaklığına gelinceye kadar bekleyelim. Daha sonra içerisine iki yüz elli gram labne peyniri koyup güzelce karıştıralım. Bisküvilerimizi ıslatmak için iki yemek kaşığı granül kahveyi iki su bardağı sıcak suyla karıştıralım. Daha sonra bisküvilerimizi bu karışımla ıslatıp tepsiye dizelim. Bisküvilerin üzerine muhallebiyi dökelim. Muhallebinin üzerine bir süzgeç yardımıyla kakao serpelim. Daha sonra buzdolabına koyup soğumaya bırakalım.
Soğuduktan sonra dilimleyip servis yapabilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz videonun altındaki beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın.